Evet, selam arkadaşlar. Bu haftaki konumuza gelecek olursak eğer ya da bu videomuzdaki konuya gelecek olursak eğer Acun Ilıcalı ve Exxen. Evet, doğru duydunuz. Acun Ilıcalı ve Exxen. Günümüzde artık Acun Ilıcalı'yı bilmeyen yoktur. Kendisi ülkemizde yetişmiş değerli insanlardan biridir. Hatta medya patronlarının başında geliyor. Uzun zamandır ortada dolaşan dedikodu sonunda gerçek oluyor. Evet, yani olay tamamen şundan ibaret. Acun Ilıcalı, Netflix, BluTV ve benzer platformlara rakip olarak kendi platformunu çıkarıyor. Adı Exxen olan bu platform bir Ocak'tan itibaren kullanıma açık olacak. Fiyatına gelecek olursak eğer aylık yedi doksan dokuz, yıllık ise beş doksan dokuz olacak. Tabi bu tamamen sizin kararınız. İçerisinde bulunan programları beğenirseniz eğer yıllık olarak satın alabilirsiniz. Bu arada içerisinde bulunan programlar demişken ülkemizin gurur kaynağı olan Haluk Bilginer'in başrolünde olduğu Şeref Bey adlı diziden tutun YouTube dünyasında Orkun Işıtmak, Hasan Cankaya ve Doğan Kabak gibi birçok kişi bu platformda hizmet verecek. Evet, bir de şu konuya değinmeden geçmeyeceğim. Sosyal medyada aşırı bir linç var şu an. Sebebi ise YouTube üzerinde bedavaya izlediğimiz şeyleri şimdi para vererek mi izleyeceğiz? Açıkçası yani şunu belirtmek istiyorum. Şahsi fikrimi soracak olursanız eğer hepimiz bir şekilde filmleri, programları ve hatta böyle maçları falan yani bir yerlerden bir şekilde izleyebiliyoruz. Bunu kabul edelim. Öncelikle bunu bir kabul edelim. Bu arkadaşlar sonuçta YouTube üzerinde bir iş yapıyorlar. Bunun sonucunda da belli bir programla anlaşıp ya da belli bir platformla anlaşıp içeriklerini orada yayınlamak, ek gelir kaynağı yaratmak doğal hakları diye düşünüyorum. Son olarak ise hani şu konuya da hakikaten ek olarak değinmek istiyorum. Ee, yani bu arkadaşlar evet tamamen Exxen'e geçmiyorlar. Yani burada sadece belli programlarını orada yayınlıyorlar. Şimdi bu konuşmaları bir kenara bırakalım. Hepsini bir kenara bırakalım. Kim geçiyor, kim geçmiyor, ne yapıyorlarsa yapsınlar açıkçası. Yani önlerindeki kariyerlerinde de başarılı olmasını istiyorum. E biraz da gerçekçi olalım şimdi. Acun Ilıcalı'nın çıkaracağı Exxen platformu ülkemizde Netflix, BluTV ve Amazon Prime gibi şeylere rakip olarak çıkıyor. Bu platformlara baktığımızda hani kendi yapımları haricinde dışarıdan film veya dizi satın alarak hem yabancı hem yerli izleyiciyi sunabiliyorlar. İnsan ister istemez düşünüyor. Acaba böylesine güçlü rakipler karşısında Exxen ne kadar etkili ve başarılı olabilir? İşte tüm bunların cevabını bir Ocak'tan sonra göreceğiz. Bakalım acaba Exxen başarılı olabilecek mi? Çünkü daha demin de dediğim gibi aslında yerli ve yabancı bakımından zengin olan diğer platformlar Exxen karşısında şu an için daha avantajlı. Ama bir Ocak'tan sonra her şeyin daha iyi yerli yerinde olacağına inanıyorum. Bakalım zaman her şeyi gösterecek. O zamana kadar şimdilik kendinize iyi bakın diyorum ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın dostlar.